Bunlar bakla. Bakla, bezelye. Meke'de ilgili burası. Ama neyin gömüleceğim şimdi. Şöyle. Aman. Ay. Çamurda geldik. Ay ne güzel olmuş baklala. Bakla. Bunu daha önce de sizlere çekmiştim ben galiba canlarım. Neydi bu? Mersin Mut. Pazarda bayan da şey yapıyordu ya, satıyordu ya. Köy pazarında çekmiştim sizlere ben bundan. He. Ha Mehmet şaka yapıyor bana. Yiyemin bakalım. Aa çok güzel. Amanin nasıl? <laughs> Mekedeyim niye satmıyor ki bunu? <laughs> Değil mi? Ay Mehmet yine garajı açtı. Allah'ım. Şey ya. Eskimiş tenekesi. Ondan takır diyor. Vay. Pek güzel bu ha. Nasıl olmuş öyle? Vay. Bunlar da zeytin. Gel. Gel bakayım. Şuraya ben tabak koydum onlara. Bundan sonra oraya gidip gidip dökmeyeceğim. Buraya da ben tabak koydum. Bakın orada. Daha bir iki tane koyacağım. Evde ne arttı onlara vereceğim. Bir tanesi de daha orada. Kedinin yolda. Onları hep besleyeceğim. Evde ne arttı ne oldu vereceğim onlara hep ben. Değil mi? Hadi bakalım. Hadi geç. Biri de orada. Ay. Canlarım. Kader Alparslan'ın doğal köy hayatıma, hayatına hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum.
Bizleri soracak olursanız şükür Allah'ıma, şükürler olsun Rabbime. Çok şükür. Evet, bugün de ne yapacağız? Yine temizlik, tezgah altı temizliği yapacağız. Tezgah altını temizleyeceğiz. Gel, gel bakayım. Gel, pek güzelmiş bu da gı. Amanin, gel. Gel bakayım, pek tatlı. Gelsene. Gel kuzum, gel. Gel. Oy kurban oldum. Pek tatlıymış, pek güzelmiş bu. Gel, gel. Pis, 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 pis. Gel canım benim, gel. Evet, işimiz temizlik yine bugün. Gel. Gel kuşum. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Ne yaptın sen? He? Gidiyor. Evet, temizlik başlasın.
Arkadaşlar biz ee, şeyin lavabonun altını temizlemeye çalışacağız. Kader tezgah altıymış, ben bilmem ne ee,
Tezgah altı. Bunu kapak falan koymuşum.
yapayım mı kaba oraya? He?
Hayır hayır, öyle demedim.
He.
Kullanmadık, tencere kapağı koymuşum.
He.
Onları falan yıkadım. Şöyle köşeden şöyle gelecek de. Çek kamerayı bir kenara biraz da.
Dur ben de onları çıkarayım da sen bak bir. Sen böyle tut, ben onları çıkarayım, temizleyeyim. Ondan sonra şey. Kaç. Kaç bir.
Onları sök çıkaramam bir. Sen önüne şey de etme. Heh. Şuradan sen ha şöyle.
Kamera görür ya yere koyduğumda. Görmüyor mu?
Yoksa başka türlü iş olmaz.
Yine şuna bak, ortalığı birbirine kattık. Tencere şurada duruyor. Oralar falan silinecek hep.
Şuna baksana sen.
Bunlar şu dolapların kapakları. Dolapların kapakları. Azıcık daha çekeyim bari. Hı. Bak nutubet var değil mi? Orada karşı duvarda çok fena.
Bu bu
Çok fena nutubet var. Evet. Sirkeli sudan biraz sıkam fıslatam hem tozmasın buraya. Şöyle biraz da sıktım az önce. Ha öyle o buzdolap şeysini de eskileden kalma. Yani yere koymaktansa bir şeyi oraya koyuyorum. Hani çöplük falan konuyor oraya.
Bir ıslak bez ver de şurada sereyim ben.
Ha, dur. Çöplük koyuyoruz. Şuradan şunu da alalım şuraya.
Bir ıslak bez ver.
Dur bir dakika vereceğim. Getirdiydim.
Temizliğe gidecek yakında.
Ne yapayım?
İyi.
Tutamadık ki kamerayı.
E, şey çalışmazsan diyor Kader Hanım e, böyle, böyle temizlik temizlik yaparsın diyor.
Temizlikte bana yardım edeceksin o zaman. He.
Ve
Ya kamerayı tutacaksın. Bir şeyler yapacaksın Mehmet Efendi. Ha, aha duruyor aslında.
duruyor da sen işte bana bu beni çal
Duruyor. Tamam bu tarafı da ben silerim. Amanın.
beni çalıştırmak için
Çok iş yaptın, çalıştın galiba. Vallahi üç posta bulaşık yıkadım. üç üç posta diyemedim.
üç borç.
üç posta bulaşık yıkadım. Bir bunların altından çıkanları yıkadım. Bir, bir kahvaltı yıkadım. Bitmiyor ki hiç. Hiç bulaşık bitmiyor.
Şunu bir suya tut gibi.
Hiç bitmiyor.
Şunu ter, ter, ter.
Dur ha. Ben bir tahta bulup gelen de.
Sen anlama onu. Ölçeceğim, ona göre kesip geleceğim ben.
Öyle mi?
Tabii. Sen ne bileceksin onu?
Şey büyük kapaklar, tepsiler var. Onları koyacaksın şuraya. Şu kısma. Bakın şurada da tahtası var. Şurada da tahta var. Karşıdan karşıya bir tahta atayım diyorsun. Aha şu yıkadıklarımı Ha.
Lan ama ameliyatla mı yattı yere do...
Evet. Ay kıyamam.
Buna bak ya.
Tosun paşama kıyamam galik.
E, iki kere bıçağın altına yattım böyle eğiliyor işte.
Kolay değil. Hadi sen kalk da biraz da ben yapayım. Hadi kalk.
Dur bir dakika bir dakika.
Hadi kalk. Kalk oradan.
Bir dakika şöyle ne kadar şey sen de e, önceki lekeler fazla işlenmiyor.
Kalk. Bir kere de ben sileyim. Hmm. Arkadaşlar şu dolapla e, parçası bu.
Allah ya. Anam anam.
Kapaksızdı değil mi Mehmet bu?
He.
Kapaksızdı.
E, yok kapak vardı da e, alttan açılma buraya olmaz.
Var mıydı kapağı? Şu, şu temiz bezle.
Kapak değil o da bir dolabıdır.
Böyle dolaptı biliyorum da kapağı var mıydı bilmiyorum.
He, o alttan açılmalıydı şöyle.
He. Biz de buraya münasip gördük bunu. İyi oldu.
Ben bir ölçeyim. Ona göre oraya bir
Kullanılmayan büyük tenceremi de buraya koyuyorum. Mutfak dolapları kullanılmıyor bizim arkadaşlar. Onun için bunları kullanıyoruz böyle. Heh. Evet. Oradaki kapaklar ev sahibine ait. Onun için koyuyoruz oraya. Buranın. Şimdi bayağı yorulduk ha. Biraz da ben sildim. Hı, şu fazla kapaklar. Fazla kapaklar derken bir tane kapak var ya. Niye öyle diyorsam. Bu da dışarıda kullanılan kara tavam. Bir tane de orada kapak. Güveç kapağı. O şekilde. Tabanını iyice temizledik. Sildik, süpürdük. Burayı da Mehmet Efendi yaptı biliyorsunuz. Altını da süpürdük, sildik. Şunu kaldırdık, altını da yaptık. Burası da tüpün yeri.
koyayım.
Bu şekilde tezgah altı burası biliyorsunuz. Onları döşedik artık, koyduk. Oraya damlamıyor, beriye damlıyor bu arada suyu. Şurayı bir kurulayıp da perdeyi bu tarafa çekmeli. Bez var mı? Bez yok. Dur dur bakalım da. Bir de böyle bezinen alalım. Durulanık bezinen. Şöyle ettikçe bu da gidecek temelli. Neyse hafif yapayım. Ama bembeyaz oldu. Güzel oldu.
Tamam, böyle devam ediyoruz. Evet, şu yağdanlık yerini falan da köpüklü suyla sildim. Skoçla. Böyle perde şeysini de sildim. Pevra, pevrasını baştan başa sildim. Altı bitti artık. Tezgah altı böyle köpük köpük sildik. Tahtalar bile tertemiz oldu. Heh. Bu şekilde. Evet canlarım, biraz Mehmet Efendi ile zorlanarak temizledik burayı. Biliyorsunuz. Şimdi bayağı tertemiz oldu ya. Duvar çok kötü ama ne yapayım. Şuraları tahtalarını sildik, tabanını sildik, süpürdük. Şunda benim azıcık şey var. Sirkeli su yaptım ben buna. Şöyle ortalığa da sıktım bayağı bir. Sirkeli su. Şu da bitik zaten, o da az bir şey var. Öyle. Bunlar elimin altında burada. Cifim, cifim, pirilim. Öyle. <clears throat> Oraya onları koyduk. Şuraya dediklerimi koyduk. Perdeyi çektik. Tertemiz oldu, mis gibi. Şuraları da sildik biliyorsunuz. Mis gibi oldu, mis gibi. Çok güzel oldu bakın. Tezgah altı. Oh. Temiz temiz. Hı. Evet, biz yorulduk. Tezgah altını temizledik.
Arkadaşlar buyurun. Gelin beraber içelim.
Birer yeşil çay içem dedik. Buyurun gelin beraber içelim çayımızı. Birer yeşil çay içem dedik. Kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar diyelim. Hepiniz de hoş geldiniz kanalımıza cümleten.
Ee, arkadaşın bir tanesi e, çevresine abone olun diye şey diyorlarmış. Millet de korkuyormuş. Pa, e, abone olmak paralı diye.
He. Para kesili bizden değil mi?
Arkadaşlar, he, arkadaşlar abone olmak ücretsizdir.
Düşünüyorlarmış.
Bazı kişiler doğru söylüyor ya millet. Bazı kişiler e, katıl butonu gibi bir şey yapmışlar.
Katıl yapmışlar değil mi? Hı.
O mesela abone olduğun zaman paralı oluyor. Ama biz öyle he, he, tercüme yapıyorsun.
Bazı kişilerin kanallarında katıl yazıyor. Bizim yazmıyor bile biliyorsunuz.
Tercüme yapıyorsun Kader Hanım.
Bizim katıl diye yazmıyor bile. Ondan kesiliyor değil mi para katıl denilenlerden?
Katıl denen de para şey.
Ee, bizde öyle bir şey yok.
Bizde e, kesinlikle öyle bir mesela abone olun yazısında mesela E, abone olduğum süre, sürece şey olun yok bizde. E, para, para kesilmiyor.
Sizlerden para kesilmeyecek. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Kader Hanım tercümesini yapsın güzelce.
Ya biraz uzakta kalıyorsun.
Ben e,
Anlıyorsun ama bilmiyorsun ki.
he, ben e, ne kadarsa ben Arapça konuşuyorum.
Ne bileyim.
E, ne diyeyim sana, e, İngilizce konuşuyorum, Almanca konuşuyorum, biliyor musun?
Biliyorsunuz biraz tezgah altını temizlerken de biraz sinirlendik ya.
He.
Niye biliyorsunuz mu canlarım? Şimdi e, Mehmet hadi şurayı bir temizleyeyim dediğimde Mehmet'e göre temiz her yer. Öyle görüyor.
Yok ya, yok öyle görmüyorum da.
Temiz görüyor.
Ya benim yapacağım iş var.
E yine temizlik çıktı der gibi.
Şey, yok hayır hayır onu değil bak.
Mehmet hadi çalışıyor olsan, hani bir yere gitsen, işe gitsen, çalışıyorsan ben sana çalışırken iş yaptırırım.
Tamam da bak benim yapacağım benim yapacağım iş var.
Yaptırmam bile. Kesinlikle.
Bak benim yapacağım iş var, senin yapacağın iş var. Ben o tezgahın altına girip de benim iki kere ameliyat olmuşum.
Tezgahın altına iyice girdi.
E, e, sok, e, sokmaya çalışıyorum ya.
<laughs> Allah aşkına gördünüz değil mi? Tezgahın altına iyice girdi mi bu? E şimdi benim de oraya altına girmem,
Bağırma ya, bağırma. Komşular duyuyor ya.
tezgahın altına girmem benim de uygun olmadı. Video çekerken benim de uygun olmadı. Ondan dedim Mehmet sen yapıver diye.
Neyse ya, şaka matrak bizimki de.
Oy.
Eee ne kadar?
Şaka değil, bayağı da ciddi ettik.
Ciddi mi ettik?
He, ciddi oldu.
Allah Allah Allah. Sen ciddiysen onu bilemem.
Şimdi hani benim uygun mu orayı öyle eğilerek öyle orayı temizlemem benim uygun mu?
Ya siz...
Sen otur, oturduğun yerden süpürüver bir dedim.
Tamam ben de süpürmedim ya. Süpürmedim mi?
İyi sağ olasın. Allah razı olsun Mehmet.
Allah. <laughs>
<laughs> Sağ olasın, eline koluna sağlık.
E, alıştı bu da galiba. E, Mehmet bir evin içini süpürüyor. Mehmet bir şey diyor. Mehmet şunu yapıyor. Mehmet bunu. Ya
Ya diyorum ya Mehmet, evde olduğun için diyorsun.
e, inanır mısın? Karizmayı çizdirdik ya. Olmaz böyle.
<laughs> Evde olduğun için diyorsun.
Tamam ya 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 ya.
Hani bir yerde olsan demem. Bir işe gitse kesinlikle iş tutturmam ben buna zaten.
Kim? Lan.
Zaten de tutmaz. Ben yoruldum geldim, ben yapmam der.
İnanır mısın var ya, geldiğim zaman bulaşık yıkattım ya kaka.
Der.
Ben biliyorum bunu.
Hmm. Kesinlikle bulaşık yıkamaz.
<laughs> Yok onu gerçekten yaptığım zamanlar da oldu.
Yıkamaz. Ya ben evdeyim zaten. Gerek yok ki senin yıkamana.
Yok yok yalan yok. Yaptığım, yaptığım zamanlar da oldu. Yıkadığım zamanlar da oldu.
Ne zamandı ki o?
<laughs> Ben de hatırlamıyorum.
<laughs> Hayır. <laughs> Ne zaman yıkadın bulaşık?
Ben de hatırlamıyorum da. Ee, ben de hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ya, yaptım.
O zaman ben yoğmuşumdur kesin.
Ki sen kırk sene, kırk sene öncesini konuşuyorum sanki.
Ne zaman yıkadın sen bulaşık?
Yıkadım tabii.
Yıkadın esse bir dönemde o zaman ben yok muydum ki?
Vardın neredeydin sen?
Allah Allah.
Ah işte bu.
Gerçekten bir ara yıkadın da ne zamandı o?
Ee, e, ya ya arada bir, bir kere yıkadım.
Hatırlamıyoruz bile bak. Demek ki aylar yıllar önceymiş.
Yıka, yıkamışımdır. Onu da e, yo,
İşte ben acaba ben işte falan mıydım?
e, sen çalışıyordun, ben evde yatıyordum.
Bir süre sen de gitmedin ya, sonra girdin doğru ya.
Heh. E, tabii arada arada yemek doğru doğru arada yemek yap dedim doğru ya.
Belki o dönemde doğru doğru.
Arada yemek yap dedim.
He, o zaman değil mi o?
Ya işte hatırladın değil mi?
Hatırladım.
Ay hatırladın değil mi?
Sen sonra girdin.
Ee, işte bak.
Ben gidiyordum ya işe.
Ya bir de diyor ya, bak bir de yapmaz.
Hı. O zaman inekler falan vardı. İşim ağırdı benim ya.
Yok onu ama onu ama öyle demiyordun ama. Ne zaman bunu çıkardın sen?
Aman aman yapsa da zorla yap ha böyle zaten. Neyse iyi gari. Uzattık konuyu ya.
Hı. Ya yapıcı ya yerine göre. Benim canım isterse hayır.
Ya bak bir şimdi anladılar ki kardeşlerimiz de Mehmet sen şimdi dur tezgahın altına ameliyatla ameliyatlı soktun beni dedin.
O soktu, gerçekten soktu arkadaşlar.
Kız tezgahın altına. <laughs> Sen tezgahın altına mı girdin? Hele gördünüz siz ya.
Ya süpürdüm ya.
Çekimlerde gördünüz Allah'tan.
Ya süpürdüm ya.
Yoksa kendi diyor, bak görmeseniz esas sanacaklar.
İnanır mısın? Oturuyorsun, oturuyorsun belim acıyor.
Oturdun şöyle süpürdün.
Ya tamam belim acıyor. Oturma, o şekilde oturma. Diz çöksen bile belim acıyor.
İşte ben de orayı bir, ben de süpürsem olmayacaktı biliyor musun?
E sen ya kolay değil, kolay.
Hani arkan dönüp de altına oralara girmek benim de sıkıntıydı.
Hayır. Tamam da hayır ben iki kere ameliyat olmuşum. Zorluyor beni. Diyorsun zorluyor Kader Hanım. Ya yapmayın diyorsun. Yok diyor kafana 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 çıkarın diyor.
Çayın iç Mehmet artık.
Ya kafana çıkarın diyor.
Çayın iç lan.
Yap diyor şu işi diyor.
Öyle demedim. Ay canlarım hava da pek güzel ya.
Bak bak bak. Laf karıştırıyor görüyor musun arkadaşlar? İşte böyle.
Allah'tan gördünüz delil yani. Delilli.
He.
Delilli.
He. <laughs> Ay Allah.
Görmeseniz siz de zan, zannedeceksiniz ki Mehmet tezgahın altına girdi orada süpürge süpürüyor. Neyse ya hava çok güzel ya. Şöyle bir göstereyim mi?
O, de, o değil de Kader.
Şeklini bozar mısın ki? Bak bak bak.
Ana Kader. Anam babam.
Durun.
Şş, kız.
Bakın bakın bir abo.
Kader. Anam babam sana diye bulaş.
Vallahi mis mis.
Anam babam ben ben de karıştırma, laf karıştırma.
Doğa, ortam muhteşem. He.
Anam babam sana bulaşık yıkasın diye mi dediler sana bana?
Muhteşem. Anasının nazlı gülü mü diyeyim buna, nazlı çocuğu mu diyeyim, ne diyeyim ben ya? Halen çocuk bu ya. Büyümedi gitti.
<laughs>
Oy. Mehmet dede. Mehmet dede. Çok nazlı yetiştirmiş anası bunu ya. Gerçekten ha.
Ee, e, e, on sene olmayınca ben, ben dünyaya gelince ilk, ilk önce tabii
Anası nazlı yetiştirmiş. on yıl olmamış kaynanamın çocuğu. on yıldan sonra bu olmuş.
yedi yıl mı? Tövbe beş altı bayağı yedi sekiz sene olmamış herhalde. Bilmiyorum tam on yıl mı?
Ondan çok kıymetli bu. Bakmayın siz. Çok kıymetli, çok.
Bakmayın.
Çok nazlı büyütmüşler. Kıymetli büyütmüşler bunu.
Hem de.
Ya. Ay canlarım çok uzun sürdü ya.
E sen çok çok konuşursan tabii uzun süre.
Gerçekten. Çok uzun sürdü. Ya ben böyle kaldım ya. Bir rahat oturamadım ya. Üf.
Sen kızım kamerayı oynadın.
Neyse zaten bayağı oldu, videomuz da uzun sürdü.
Hayır be arkadaşlar be, o değil beni görmesinler diye mahsus bana kamerayı dö döndürdü. Gelsin.
Mehmet'i görmesin ya, beni mi görsün ya?
Ya seni görsünler açıkta ya.
<laughs> Yok ikimizi görsün. Ya sen böyle üşümüyor musun?
Ben, yok ben yanıyorum.
Allah Allah. <laughs> Hayret. Ya hava da güzel gerçi.
<laughs>
Hava güzel. Hadi çayını iç ya. Çayını iç.
E içiyor mu ha?
Kapanışımıza geçelim artık.
Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah bin kere Allah'ım razı olsun. İyi ki varsınız. Canlarım ben daha hani bu videomun yanına bir iş daha yaparım diye düşünüyordum. Ama uhu,
Ya, ya yapılmaz. Çok konuşuyor mu? Onun için yapılmaz arkadaşlar.
fırladı fırladı.
Fırla fırla. <laughs>
Fırladı. <laughs> Çok oldu.
Niye?
Ya ben böyle bana göre hani e, yani hep iş yapayım, iş yapayım şey yapıyorum ama bugün de bayağı konuştuk ya.
Çok konuştum ya.
Bu videoda çok konuştuk hakikaten.
Çok konuştum çok.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Ben baksana beni bile ben, beni bile beni, beni bile e, Almanca konuşuyor.
Ha Mehmet de gelsin. Hoşça kalın desen de gari.
Hoşça kalın demeyin. Beni bile Almanca, İngilizce, Arapça e, şeyce konuşuyor gibi tercüme yapıyor arkadaşlar.
He.
E, ben e işte ya ne yapalım?
Mehmet biraz geridesin. Sesin oraya gelmiyor olabilir diye dedim ya. Ama bugün bunun alınganlığı tuttu. Gerçekten var bir şey bu adamda bugün. Ben anlamadım. Siz anladıysanız bol yorum yazın. Gerçekten ben anlamadım ben bunu.
E, tamam bol yorum yazacaklar. Cevaplayacağım mı?
Oy. He?
Cevaplayacağım mı?
Cevaplayacaksın. Cevaplayacağım. Bol bol yazın. Gerçek diyorum bakın. Cevaplayacağım, yazacağım. Bol yorumlarınızı yazın.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bol yorum.
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Öpüyorum hepinizi.
E, elinden beni de germe ya. Görsün, ben de görsünler ya.
Hepinizi de öpüyorum.
Kader Hanım. <laughs> Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.